Kişi milletvekili oy kullandı. Bu tablo ne anlama geliyor? Şimdi e, yavaş yavaş yayına hazır olmak üzere Sayın Bakan'a soracağım. Veysel Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Bizi dinleyen herkes saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bu tablo size ne diyor? Fazla bir şey söylüyor mu?
Şimdi bu zaten bunu bekliyorduk yani. Herkes kendi adayına oy verdiği anlam çıkıyor buradan.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı partiler tamamı kendi adaylarına oy vermiş. C H P, C H P adayına.
Herhalde ikinci turda bunun tekrar olacak değil mi?
İkinci turda bu, bugün ben de başladı. Ben de oyumu kullandım. <laughs> Şimdi ikinci tur oyumu kullanıp geldim.
Hı hı.
Tahmin ediyorum aynısı çıkar gibi. Öyle bir üç aşağı beş yukarı.
Peki üçüncü turda bir şey olur mu? Kimileri tırnak içinde taktiksel manevralardan bahsediyor. Mümkün görüyor musunuz?
Yok, şimdi şöyle, yani biz de öyle bir taktiksel manevraya girmeyeceğiz. E, dost doğru e, yolumuza devam edeceğiz.
Dört turda İsmet Bey.
Yani çünkü çünkü bu tür şeyler yanlışlık ol, oluyor. Zaten Sayın e, Başbakan Ahmet Davutoğlu da çok açık bir şekilde bunu ifade etti.
Hı hı.
Yani biz şu son derece şeffaf, açık, milletin huzuruna alnımız açık olarak gideceğiz. Bu, bu bakımdan kesinlikle bir takım böyle seçim hileleri, manevralar yapmak istemiyoruz yani.
Hı hı.
Aslında az bir eksikliğimiz var hükümet olmak için. E biliyorsunuz geçmişte de Güneş Motel hikayeleri vardı.
Çok kötü örnekler değil mi?
E çok kötü örnekler. Biz asla onlara tevessül etmiyoruz, etmeyeceğiz. Dolayısıyla adayımız da sabit bir şekilde e, devam ediyoruz. Zaten İsmet Yılmaz çok şahsiyetli, benim de çok da takdir ettiğim, herkesin gönlünü alan ve de gerçekten tecrübeli bir arkadaşımız. Geçmişte Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda müsteşar yardımcılığı yaptı. Milli Savunma Bakanlığı döneminde çok güzel çalışmalara imza attı. Yani gerçekten e, takdir edilen bir arkadaş. İnşallah e, dördüncü turda seçileceğini tahmin ediyoruz.
Sayın Bakan, hemen e, koalisyon olasılıklarına değinmek istiyorum.
Evet.
Henüz daha resmi görevlendirme olmadığı için sorularımız genelde spekülatif olacak.
Olmaz. Yani şöyle, yani tabii şu anda resmi görevde yapılmadı. İşte bu özellikle Meclis Başkanlığı seçiminden sonra resmi görevlendirme olacaktır. Ondan sonra görüşmeler başlayacak.
Bizi nasıl bir süreç bekliyor Sayın Bakan? Siz kırk beş günün kullanılacağını mı düşünüyorsunuz yoksa daha öncesinde bir sonuç gelir mi, ne dersiniz efendim?
Yani yani şimdi tabii biz aslında şunu söyledik her zaman. Özellikle ülkenin menfaatleri parti menfaatlerinin çok üstündedir.
Hı hı.
Dolayısıyla biz burada ülkemizi düşünüyoruz. Yani bir istikrar devam etsin. Türkiye'de bir sıkıntı olmasın. E, biliyorsunuz pek çok ülkelerde e, bu koalisyon dönemlerinden sıkıntılar çıkmıştır. Veyahut da koalisyon hükümetleri kurulurken e, gerçekten çok uzun süre almıştır. E, biz tabii e, Sayın e, Cumhurbaşkanımız e, tarafından e, Başbakanımıza bu hükümeti kurma görevi verildikten sonra mutlaka bütün partilere gidilecek, hı hı. konuşulacak. Onların tutumları önemli. Yani biz burada samimiyetle konu üzerine eğilmek istiyoruz. Yani hı hı. herhangi bir art niyetimiz yok. Dediğimiz gibi ülke menfaati, milletimizin menfaatleri, hı hı. parti menfaatinin üzerinde tutuyoruz. Çünkü zaten partilerin gayesi bu olması lazım. Yani AK Parti'nin gayesi e, milletimizi daha ileri noktalara götürmek, ekonomimizi daha geliştirmek. Hı hı. E, gayesi bu olduğu için e, bu yaklaşımla e, bütün partileri e, ziyaret edeceğini umuyorum.
Peki İbre, İbre kimden yana daha fazla gösteriyor?
Yani bunu, bunu söylemek için çok zor. Yani şu anda çeşitli alternatifler var biliyorsunuz. Bunları zaten e, e, görüşmeler neticesinde karşı tarafın tutumuna bağlı.
Hı hı.
En büyük parti şu anda AK, AK Parti ve, ve şunu da vurgulamakta fayda var.
Hı hı.
Yani biz yüzde kırk bir aldık. <laughs> Bunu, bunu azımsıyoruz yani. Aslında yüzde kırk birlik oy belki bin dokuz yüz altmıştan bu yana beş defa alınabilmiş yani. Yüzde kırk bir Türkiye için büyük bir oy oranıdır.
Hı hı.
Ama bakıyoruz çok daha düşük oy alan kişi, partiler sanki zafer kazanmış edasında.
Hı hı.
Yani onu, onu verdiği bir takım beklentiler içinde yani ayaklarını yere basması gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla tabii onlar bir yaklaşırlarsa bize bir adım, biz de onlara koşarak gideriz diye düşünüyorum.
Muhalefet partileri. Şimdi sizin bir sözünüz dikkatimi çekti Sayın Bakan. Dediniz ki çeşitli alternatifler var. Fakat ben şöyle baktığım zaman e, H D P'nin size olan tavrı, M H P'nin size olan tavrını ve M H P'nin H D P'ye olan tavrını gördüğüm zaman aslında çok fazla bir seçenek olmadığı ortaya çıkıyor.
Yani şöyle ama şöyle
Yani AK Parti C H P dışında elle tutulabilecek ne var şu anda?
yok şimdi şöyle, şöyle diyeyim yani bakın özellikle görüşmeler yapmadan önce yani belki pazarlık payını artırmak, yükseltmek için böyle bir, bir takım ifadelerde, söylemlerde bulunmuş olabilirler ama karşılıklı görüşmelerden sonra bu netleşecektir.
Hı hı.
Yani e, gerek AK Parti, e, C H P, gerek AK Parti, M H P, bunlar olabilecek alternatiflerdir diye düşünüyorum.
Yani şimdi söylenenlerle görüşmelere oturulduğunda masa başına söylenecekler farklı mı olacak?
Farklı, kesinlikle farklı olur. Çünkü o zaman, çünkü taban tabanlardan da özellikle hükümetin hem C H P tabanından hem de M H P tabanından yani AK Parti ile koalisyon kurulsun şeklinde bir anlayış olduğunu anketlerden hissediyoruz.
Dün Sayın Beşir Atalay da söyledi.
Evet.
Tabanımız, yani AK Parti tabanı M H P ile işbirliği istiyor dedi.
Yani e, Tabii daha çok AK Parti tabanı M H P ile işbirliği istediği anketlerden ortaya çıktı. Ama tabii M H P'nin tutumuna bağlı. Onların da tabanı istiyor AK Parti ile bir koalisyon hükümeti kurmak, ama tabii yöneticiler, yani lideri Sayın Bahçeli'nin ve yanındaki diğer arkadaşların tutumu ne olacak onu bilemiyoruz yani. Eğer ta seçimin hemen akşamındaki ifadelerin aynısını tekrarlarlarsa tabii de, evet, öyle oldu.
Ki şu ana kadar hep öyle oldu.
Ama tabii yüz yüze görüşünce bunlar daha netleşir diye düşünüyorum. Ama burada şunu ifade etmek istiyorum. Yani ülkemizin geleceği önemli. E, Türkiye'nin etrafı ateş çemberi gibi. E, şu ana kadar bizi ateş çemberi arasında Türkiye'yi bir gül bahçe gibi on üç yılda tuttuk. Hı hı. Ekonomik olarak çok gelişti. Dünyada kriz varken Türkiye'de krizi e, yansımadı. Teğet bile geçmedi. O bakımdan e, ben de e, sayın liderlere e, şunu söylüyorum. Yani bu, bu e, uzlaşmacı bir mantıkla yaklaşırlarsa bu iş neticelenir. Hı hı. Ama hiç kimse uzlaşmazlarsa tabii hakem e, yine millettir.
Yine millet olacak diyorsunuz.
Yani özellikle bunu vurgulamak istiyorum.
Peki an itibariyle e, koalisyon Türkiye'de, çünkü her kimden konuşsam koalisyonlara yönelik tatsız anılardan bahsediyor.
Doğru.
Bu sadece sizin için değil, muhalefet için de geçerli bir şey.
Tabii, evet.
Ama bir taraftan da biraz evvel de söylediğiniz gibi en büyük hakem milletin verdiği de bir karar var.
Karar.
Şimdi peki bu şartlar altında siz Türkiye'de bir koalisyon kurulsa bile uzun ömürlü ve sağlıklı, verimli olabileceğini düşünüyor musunuz Sayın Bakan?
Şimdi aslında liderler bu işe samimiyetle yaklaşırsa, muhalefetteki liderler, hı hı. bu iş uzun sürebilir.
Hı hı.
Ama geçmiş yıllarda maalesef bu koalisyon hükümetlerinin ömrü uzun sürmedi.
Hı hı.
Yani bir buçuk iki yılı geçen koalisyon yok yani aşağı yukarı.
Ben hatırlamıyorum açıkçası.
E, e, son e, son koalisyon hükümette işte üç buçuk yılda onlar da e, ayrıldılar biliyorsunuz, erken seçime gittiler. Dolayısıyla e, bu tamamen kurulacak hükümetin e, hükümetin aynı hedeflere kilitlenmesiyle mümkün diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani özellikle bu, bu mümkün olabilir aslında ama tabii, tabii ki liderlerin burada tutumu çok önemlidir. Yani maksat millet ve ülkenin menfaatleri de birleşmek suretiyle bu mümkün olur. Ama geçmiş tecrübelere baktığımız zaman koalisyonlar maalesef Türkiye'de değil sadece dünyada da koalisyonlar yürümüyor. Çünkü herkes bir tarafı çekiyor. Geçenlerde bir karikatür gördüm. Bir at arabasına üç tane at bağlamışlar. Birisi bir istikamette, öbürü sağa, öbürü sola gidiyor. <laughs> Böylece koalisyonu en iyi şekilde tarif etmişler. Yani herkes bir tarafa çekerse koalisyon hükümetleri kısa zamanda bozulur diye düşünüyorum. Ama herkes tek bir istikamete giderse, diyelim ki Atların istikameti aynı istikamet olursa bu takdirde uzun süre devam edebilir diye düşünüyorum.
Ama aslında tabii e, sizin tabirinizle o istikametin aynı olması ne kadar mümkün? Çünkü mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına bakıyorum. AK Parti'ye yönelik çok net bir güven bunalımından bahsediyor. Devlet Bey'e bakıyoruz. Devlet Bey zaten kendisinin içinde olmadığı formüllerden sürekli bahsediyor. Peki o zaman nasıl aynı istikametler sağlanacak?
Şimdi efendim tabii AK Parti, AK Parti'ye bakarsak bakın AK Parti geçmiş on üç yılda çok muhteşem e, yatırımlara e, imza attı. Ekonomik olarak çok Türkiye gelişti. Yani bakın şu, şu anda de, tasavvur edilemezdi. Şu, bu yıl biliyorsunuz Türkiye G yirmi zirvesine dönem başkanlığı yapıyor, ev sahipliği yapıyor bu sene. Hı hı. Antalya'da gerçekleşecek. E de, tamam bunlar hayal edilemezdi. E, paradan altı sıfıra hayal edebilir miydik? Edemezdik. I M F'ye olan borcumuzu ödemeyi hayal edemezdik. Yani Türkiye'de büyük barajlar, yollar, efendim, havalanları, yani muhteşem yatırımlar, her ile üniversite, sağlık sisteminde muhteşem dönüşüm. Yani AK Parti bir taraftan borcu ödedi, bir taraftan Merkez Bankası'ndaki döviz miktarını yükseltti, bir taraftan da çok büyük, yani yaklaşık olarak dokuz yüz elli milyar T L'lik yatırımı gerçekleştirdi. Bu devlet yatırımı. Ayrıca özel sektörün büyük yatırımları var.
Peki şunu sorabilir miyim size?
Yani bu, bu AK Parti vatandaş zaten bakın AK Parti'ye güveni olmasa yüzde kırk bir oyu vermez. E, tabii bizim de belki eksiklerimiz olabilir ama biz inşallah e, bir e, yeniden bir seçim olduğu takdirde e, bu eksiklerimize dikkat alarak, yani milletin bize verdiği mesajı değerlendirmek, bir e, muhasebe yapmak suretle daha güzel bir şekilde seçimlere gideriz.
Son bir soru. Erken seçimlere atıfta bulunduğunuz için ona istinaden soracağım.
Yeniden seçim belki, erken seçim, evet.
Yeniden seçim nasıl arzu ederseniz Sayın Cumhurbaşkanı seçimlerin tekrarını tercih ediyor. Türkiye an itibariyle bir koalisyona mı daha yakın yoksa sizin deyiminizde seçimlerin tekrarlanmasına mı?
E tabii şu anda, şu ana bakarsak şu an itibariyle koalisyona daha yakın. İster istemez koalisyondaki bütün alternatifler denemek durumundayız. Aksi takdirde milletin bize verdiği mesajı anlamamış oluruz. Biz samimiyetle, şeffaf bir şekilde e, milletin bir verdiği bu mesajı e, tam olarak anlayarak netice itibariyle diğer e, alternatif koalisyon e, imkanlarını e, deneyeceğiz, gideceğiz. O, o çare yoksa bu da millet bunu da görecek yani.
Olmazsa da diyorsunuz yeniden sandık.
Hiçbir şekilde olmuyorsa, yaklaşmıyorsa yapılacak başka bir şey yoktur. Bizim de prensiplerimiz var tabii. Yani bizim prensiplerimizde tabii dürüst, dürüstlük. Ayrıca Cumhurbaşkanı makamında gerçekten e, layık e, olduğu şekilde oranın muhafaza edilmesi, saygı gösterilmesi gibi hususlar var. E, bunun dışında AK Parti'nin temel prensipleri var. E, bun, bunlar e, zaten bu prensipler e, Beynelmilel prensipler. Biz bunları da talep ediyoruz. Yok, yoksa AK Parti'yi karalamak için bir takım böyle olmadık şeyleri söyledikleri takdirde bunları kabul etmemiz mümkün değil.
Son bir cümle alayım. O zaman zaten e, sandığın yolu gözüküyor.
Sandığın yolu gözüküyor ama dediğimiz gibi bizi, biz AK Parti milletin menfaatlerini partinin menfaatlerinin üzerinde tutuyor. Dolayısıyla biz milletin mesajını aldık. E, sonuna kadar koalisyon kurmak için gayret edeceğiz. Şeffaf bir şekilde herkes de bunu görecek. E, kat, kat'i surette e, yanlış bir, bir takım yollara e, tevessül etmeyeceğiz. Güneş Motel'de hadisesi olduğu gibi bunu açıkça söyleyeyim. Ama son çare tabii milletin hakemliğidir.
Hakemlidir.
E, ben tabii bu seçimin de hayırlı olması diliyorum. İnşallah şu anda ikinci tur oylamalar yapılıyor. E, hayırlı olmasını diliyorum.
Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bizi dinleyen herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Efendim yayın konuğumuz Orman ve Su İşleri Bakanı Sayın Veysel Eroğlu'ydu. Biz Meclis Bahçesi'nden konuklarımızla yayınlarımıza devam edeceğiz. Şimdilik bir ara veriyoruz efendim. Ardından yeniden devam edeceğiz.